Için alkollü swab'la siliyorum. Sizin mutlaka ıslak mendil, kolonyalı pamukla beraber sizin için uygun olan parmağınızı siliyoruz. Parmağınızı deliyoruz. Biraz şeker ölçüm çubuğumuzu ekranda kan damlatın işaretini mutlaka görüyorsunuz.
Kore'de yapılmış çalışma var. 188 bin kişiyi içeren bir sağlık tabanı, veri tabanı taramasından oluşan bir çalışma bu. Bunun neticelerinde söylediği şey günde 3 kez diş fırçalamanın diyabetten %8 oranında koruduğunu gösteriyor. Bunun karşısında diş problemleri olmasının kişinin de diyabet riskini %9 oranında artırdığını söylüyor bu çalışma bize. Dişle ilgili her türlü problem vücutta bir çeşitli iltihaplanma reaksiyonu yaratıyor. İnflamasyon dediğimiz bir tablo yaratıyor. Bu inflamasyon da vücutta bir insülin direnci yaratıyor. Bu ortaya çıkan insülin direnci de kan şekeri kontrolsüzlüğüne ve diyabete olan meyle neden olan ana faktörü oluşturuyor. Diş eti problemleri toplumun %15'inde görülüyor. Ama diyabetli olan bireylere baktığımızda bu oranın onların 3 katı olduğu gözlemleniyor. Yani diş diyabeti olan insanlarda diş eti problemlerine daha sık rastlanıyor. Önemli bir nokta şu, diyabeti olan insanlarda diş eti problemleri de varsa kan şekeri kontrolü zorlaşıyor. Ve bunun uzantısında da diyabetin yol açtığı sağlık problemleri, komplikasyon dediklerimiz daha sık karşımıza çıkıyor. Diyabete ait komplikasyonlar 2 kat oranında fazla görülüyor. Hatta bir çalışmaya bakarsak da kalp hastalıklarına, kalp krizine bağlı ölüm riskinin de diyabeti olup da diş eti problemli olan insanlarda 3 kat fazla olduğunu gösteriyor bize çalışmalar. Diş eti problemlerini tedavi ederseniz de diyabetli olan insanlarda bunların da kan şekeri kontrolüne fayda sağladığı, bu hemoglobin A1C dediğimiz bir parametreyi %0,5 oranında azalttığını gösteriyor bize çalışmalar. Diş sağlığına önem vermek kişinin diyabet gelişim riskini azaltıyor bu çalışmanın neticesinde. 50 yaş altı ve 50 yaş üstü olan bireyleri değerlendirdiğimizde 50 yaş altı olan insanlarda günde 2 kez diş fırçalamanın diyabet riskini %10 oranında azalttığını, günde 3 kez fırçalamanın ise %14 oranında azalttığını gösteriyor bize çalışmalar. Diyabetten korunmak adına ağız sağlığına önem vermek gerekiyor ve günde 3 kez diş fırçalamak gerekir. Koronavirüs solunum yollarıyla bulaşan bir enfeksiyon. Dolayısıyla ağız hijyenine önem göstermek koronavirüsün ağız içerisindeki mukozaya tutunmasını da engelleyecektir. Ve bu anlamda hastalığın bulaşını da kontrol altına almamız mümkün olabilir bu yolla da.